Merhaba hocam, hoş geldiniz. Klinik mikrobiyoloji ve enfeksiyon hastalıkları uzmanı Berna HOCAOĞLU ile birlikteyiz bugün. Kıymetli hocam, öncelikle vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Sizler uzun zamandır tabii baş etmeye çalıştığımız COVID ile ilgili konuşmak istiyorum. Bu konuda enfeksiyon hastalıkları adına oluşan vakalar nelerdir? Vakaların artışlarındaki durum, genel anlamda yaş aralığı ve sizin tecrübe ettiğiniz yerden bir takım bilgiler alabilir miyiz?
Tabii ki bildiğiniz gibi COVID, hani dünyada büyük bir pandemi olarak kabul edilen bir enfeksiyon hastalığı. Eskiden enfeksiyon hastalıkları dendiği zaman ne yapar diye sorardı insanlar. Artık COVID'den sonra enfeksiyonun ne yaptığını herkes öğrenmiş oldu.
Öğrendim, evet.
Bu da belki de hani enfeksiyon hastalıkları adına ne kadar önemli olduğunun göstergesi oldu. Bu anlamda COVID ciddi bir pandemi yarattı. İlk önce biliyorsunuz Çin'de başladı. Sonrasında biz tabii bütün enfeksiyoncular olarak yakın takip ediyorduk. Daha sonrasında ülkemize de geleceği kesildi. Hepimiz de bu anlamda çalışmalarımıza, takiplerimize, altyapı olan laboratuvar çalışmalarımıza hız vermiştik. Ve yakın takipteyken Mart ayında ilk hasta geldi.
Evet.
Ve ben bunu hastaneye aldım. Aldıktan sonra gerçekten bütün her şeye baktım ve COVID'i çok düşündürüyordu. Onun üzerine PCR istedik. 15 gün sonra da Türkiye'deki ilk vaka olan COVID hastasını ilk biz almış olduk.
Neydi hocam ilk gözlemlediğiniz hasta geldiğinde size? Şikayetleri?
En büyük problemi ağır bir solunum sıkıntısı vardı.
Evet.
Normalde biz hasta baktığımız zaman o satürasyonda çok daha hastayı sıkışık görürüz. Çok daha aman hemen bir an önce entübe edelim diyebileceğimiz bir noktada o hasta satürasyonun çok düşük olmasına rağmen yine de entübasyona gidebilecek durumda değildi ve hasta çok büyük açlık çekmiyordu.
Hı. Evet.
Bizim için ilk o zaman çok ilginçti. Sonrasında akciğer BT'sini çektiğimizde korkunç bir tutulum vardı. Bildiğiniz interstisyel bizim daha önce görmüş olduğumuz pnömonilere çok benzemeyen bir tabloydu. Kan değerlerindeki değişimler çok fazlaydı. Özellikle D-dimer çok yükselmişti. Ve bunun üzerine okuduğumuz yayınlardan da ve o zaman da çok fazla şey bilmiyorduk açıkçası. Şu an bile çok şey bilmiyoruz.
Evet. Hı.
Hala anlamaya çalışıyoruz. Hala öğrenmeye çalışıyoruz. Birçok sorunun cevabını bulmaya çalışıyoruz. Böyle bir süreçten geçiyoruz. Bizler ciddi anlamda takip ediyoruz literatürleri, yeni çıkan yayınları, sürekli Online olarak Zoom programlarında, webinarlarda bu konuyla ilgili bilgi paylaşımını yapıyoruz. Bir de bir şey gördük ki en iyi tarafı da bu. Covid bize multidisipliner çalışmayı öğretti. Sadece enfeksiyon hastalıkları değil, bütün branşların beraber çalışmasını gerektiren, bütün herkesin elini taşın altına sokması gereken bir hastalık tablosuyla çıkıyor.
Peki hocam, Covid genelinde baktığınızda bulgular farklılık gösteriyor diyorsunuz ve her hastada bu nasıl bir virüstür? Vücuttaki tam olarak vücuda girişiyle birlikte vücutta ne yapıyor?
Vücudumuza girdikten sonra özellikle mukozalardan giriyor ve ACE reseptörleri denilen vücudumuzda bulunan reseptörlere gelip yapışıyor.
Evet.
Daha sonrasında da bizim vücudumuzda anlaşılabilir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bir takım immün mekanizmaları, yani bağışıklık sistemine ait mekanizmaları aktive ediyor. Ve vücudumuz bununla savaşmaya çalışıyor. Aslında savaşmak için ürettiğimiz faktörler, tümöral faktörler, interleukinler gibi, tümör nekroz faktör gibi bunlar normalden çok daha fazla salgılanıyor ve bunun üzerine de sitokin fırtınasına kadar giden bir süreç yapıyor. O yüzden de mekanizmasını anlamamız çok uzun zamanlar aldı. Virüs olarak zaten çok fazla zarflı bir virüs, spike proteinleri var, çıkıntıları var ve bundan dolayı da çok mutasyona da uğrayabilen bir virüs olduğu için vücudumuzda birçok süreci birlikte başlatıyor. En büyük problemlerden bir tanesi de tabii ki tromboemboli problemleri. Daha sonrasında kanama problemleri, emboli atıyor. Birçok vakayı biz başlarda, sonrasında daha doğrusu embolilerle gördük. Birçok bölümünü kanamalarla gördük. Kalp krizlerine neden olabiliyor, miyokardit yaptığı için, ani ölümlere neden olabiliyor. Birçok tabloyu birlikte görüyoruz bu hastalıkta.
Peki burada Covid'den korunmak adına hepimiz bir takım yöntemler geliştirdik işte. Özellikle maske kullanımı ilk başlarda eldivenler, hijyen ürünleri vesaire. Ama beslenme konusunda da bağışıklık sisteminin acaba biraz güçlü olmayan insanlarda daha mı etkili oluyor?
Kesinlikle. Burada önemli olan tek bir şey var. Biz bütün virüslerle savaşabilmemiz için immünite dediğimiz bağışıklık sistemimizin güçlü olması gerekiyor. Bunun için de aslında en yapmamız gereken şey dengeli ve doğru beslenmek, egzersizlerimizi düzenli yapmak, en önemlisi uykuyu düzenli almak ve sağlıklı bir yaşam seçmek. Bunları yaptığımız zaman vücudumuzda hani dışarıdan çok fazla ekstra bir şey almaya ihtiyacımız yok. Onun yerine ihtiyacımız olanı almak gerekiyor.
Çünkü son zamanlarda inanılmaz vitaminler havalarda uçuşuyor. Herkes çok fazla vitamin almaya çalışıyor. Oysa olay eksik olanı yerine koymak. D vitamininiz eksikse D vitamini alacaksınız. Kalsiyumunuz eksikse kalsiyumu alacaksınız. Covid'in en önemli bizim savaşabileceğimiz yöntem önce dengeli bir vücudumuzda bağışıklık sistemini sağlamamız.
Peki beslenme konusunda önerebileceğiniz özellikle bağışıklık sistemini takviye diyelim buna. Hani vitaminlerle değil de beslenme yoluyla alacağımız
Yani bu benim konum çok olmadığı için konuyla ilgili çok fazla bir yorum yapmayayım ama herkesin bildiği genel kurallar: sağlıklı beslenme, dengeli beslenmek, yağı, karbonhidratı, proteini ve şekeri dengeli bir şekilde almamız gerektiği kadar almak, yağları da sağlıklı yağları seçmek.
anladım. Sağlıklı beslenme. Peki hocam zaman içinde değişen mutasyona uğradıkça tedavi yöntemleri de değişiyor ya da vücuttaki reaksiyonlar da değişmeye başlıyor.
Şimdi şöyle, korona için tam bir tedavi bulunabilmiş değil. Başladığı günden beri, Şubat ayından beri bütün çalışmalar tedaviler üzerine. Çok fazla ilaç çalışmaları var. Klorokinden başlandı, sonra favipiravirlere geldi, lopinavir, ritonavirlere geldi, remdesivirlere geldi, ivermektin'di, kolşisin'di derken birçok ilaç bu hastalıkla ilgili çalışılıyor. Ama maalesef şu da tam tedavisidir diyebileceğimiz bir ilaç bulunamadı. Bu COVID'i bizim elimizi zorlaştıran, tedavisinde bizim canımızı yakan kısım bu. Çünkü net bir tedavisi yok. Birazcık da biz tabii ki palyatif, supportif tedavilerle gidebiliyoruz.
Siz mesela hastalar geldiğinde COVID teşhisi koyduktan sonra ne tür bir tedavi uygulamaya başlıyorsunuz?
Şimdi burada genel kurallar var, rehberler var. Bunları uygun olarak kendi bilimsel ve hastanın klinisliğiyle beraber değerlendirerek eksik olan kısımlarını yerine tamamlayarak, daha sonrasında özellikle D-dimer seviyelerine bakarak ona göre Klexan'ını veya aspirinini ayarlayarak, antiviral olarak sadece elimizde favipiravir var. Onu kullanabiliyoruz. Onun dışında elimizde herhangi bir şey yok. Bir de yakın eğer hasta ilk 7 gün içerisinde geldiyse bize ve kötü seyrediyorsa o zaman konvalesan plazmayı da öneriyoruz. Daha sonrasında yine tetkikler esnasında bir sitokin fırtınasına, yani MAS sendromu diyoruz, ona gittiğini doğru düşünüyorsak da mutlaka antisitokin tedaviler başlıyoruz. Bu arada tabii ki supportif tedavilerimiz var. Mutlaka solunum desteği sağlıyoruz. Bunların hepsini de hastanın kliniğiyle ve laboratuvar değerleriyle takip ederek veriyoruz. Ama dediğim gibi net bir tedavisi maalesef yok. Akciğerlerin için solunum terapileri öneriyoruz.
Özellikle ben herkese bu anlamda önerdiğim, Covid olmadan önce de mutlaka solunum egzersizleri yapın. Solunum terapisini YouTube'da da var, her yerde de var, öğrenebilirsiniz. Ben şunu fark ettim bu süreçte, biz nefes almayı bilmiyoruz. Hastalara nefes almayı öğretemedik.
Evet.
Ya bu çok net fark ettiğim bir şeydi. O yüzden de hepimizin solunum nefes alıp vermeyi öğrenmemiz, bunun çeşitli terapi yöntemleri var. İzleyerek bunları yapmamız bence en önemli şey. Tabii bu korunmak en önemlisi. Şu an için yapabileceğimiz başka bir şey yok. En ideali hasta olmamak.
Evet.
Bunun için de hep söylüyoruz zaten. Mesafe, maske ve el hijyeni diyoruz. Ve kapalı ortamlarda bulunmamayı söylüyoruz. Mutasyon, RNA virüslerinin hepsi mutasyona uğrar. Yani bu bizim beklediğimiz bir şeydi. Mutasyona uğramayan RNA virüsü neredeyse yok. Yapıları gereği virüsler mutasyona uğrarlar. Evet, geldiğimizden beri çok çeşitli mutasyonlar görüyoruz. Bu son İngiltere'de başlayan mutasyon söylentileri de doğru. Ama bizim bu mutasyonların sadece bulaştırıcılığı arttığı söyleniyor ama ağırlaşması anlamında virülansı üzerine etkisi var mı? Bu tam ve net değil. O yüzden biz bunların hepsini bekleyerek göreceğiz. Beklediğimiz bir şeydi mutasyona uğraması ve bu mutasyonlar devam edecekler.
Peki hocam, çocukların hani baktığımızda bağışıklık sistemleri büyüklere göre daha düşük zannederiz. Ama bu virüs her ne şekildeyse çocuklara zarar vermeden, hani anne baba Covid oldu ama evdeki çocuk olmadı. Çocukları koruyan nedir burada?
Yani burada çocukları koruyan bir şey yok aslında. Sadece immün sistemleriyle alakalı, bir de ACE reseptörlerinin gelişim süresiyle alakalı. Çocuklarda da immün sistemi zayıf olan, hasta olan çocuklarda maalesef kayıplarımız oldu.
Evet.
Ama normal sağlıklı çocuklarda, genç erişkinlerde herhangi bir problem çıkarmıyor. Daha çok ileri yaşlarda problem çıkaran bağışıklık sisteminin baskılanmasıyla, vücudun yorulmasıyla alakalı bir şey aslında yaştan ziyade.
Evet.
Gençler bağışıklık sistemleri güçlü. O yüzden de bu Covid'de çok şükür ki çok büyük sıkıntılar çekmedik. Ama çocuklar anlamında en büyük problem, gördüğünüz gibi okullar açıldığı an ve genç erişkinler sokağa çıktıkları an toplu taşıma, toplu birlikteliklerle birlikte bir anda bir büyük pik yaşadık. Büyük bir pandemik atakla yaşadık. Çocukların burada Covid olup rahatsızlanmasından ziyade taşıyıcı olmaları bizim için büyük sıkıntı oluyor. Gençlerde ve çocuklarda. O yüzden izolasyonlarda ve toplu ortamlarda çocukları ve gençleri uzak tutmaya çalışıyoruz.
Anladım. Geliştirilen aşı konusunda ne düşünüyorsunuz hocam? Söz konusu bir aşı var. Şu an Türkiye'ye geldi, gelecek. İşte bir takım söylentiler var.
Şimdi şu bir gerçek. Önce bunu söylemek gerekiyor. Covid bir pandemi. Pandeminin bu virüste bir tedavi bulamadıysak ve bulamıyoruz da göründüğü gibi çok fazla çalışmalar var. Bu pandemiden kurtulmamızın tek yolu aşı. Ve çok fazla aşı çalışmaları var. Çok hızlı onay almış aşı çalışmaları da var. Ama bu ruhsatlanmış bir aşımız yok. Biz faz 3 çalışmasında mecburen aşılanmayı bütün dünya yapmak zorunda. Pandemiyi engelleyebilmemiz için. Hani sürü bağışıklığı deniyor ya. O şu demek, toplumun %60'ının aynı anda bu virüse karşı bağışık olması demek. Bu da ancak aşılanarak mümkün olabilir. O yüzden tabii en çok konuşulan aşılardan biri inaktif aşılar, Çin'de üretilen, diğer messenger RNA ve adenovirüste yapılan aşılar. Bunlardan şu an Türkiye'de inaktif aşı Çin aşısı geldi, evet. mRNA aşıları Amerika'da, yine aynı şekilde İngiltere'de de mRNA aşısı ve adenovirüste aşılar kabul edildi ve uygulanmaya başlandı. Moderna biliyorsunuz, Pfizer'in BioNTech'i ve bize gelen Çin'in inaktif aşısı. Biz aşılamayı bir an önce başlamamız ve bir an önce de bütün herkese yapmamız gerekiyor. Şimdi inaktif aşıları hızlıca yapabilmemiz için bize çok fazla aşı gelmesi gerekiyor. Maalesef şu an 3 milyon doz gibi bir aşı geldi. Bununla 1,5 milyon kişi aşılanacak çünkü 2 doz yapılabiliyor. Bir de şu var, aşı yapıldıktan sonra koruyuculuk 14 gün içerisinde gelişiyor. Yani bizim insanlarımıza aşı oldun hadi çıkar maskeni dışarı çık demememiz gerekiyor. Aşıyı olduğumuzda 14 gün yine tekrar bulaştırıcı olabilir miyiz? Bu bir soru işareti. Hastalanabilir miyiz? Soru işareti. Bunların hepsini yaşayarak, çünkü bir faz 3 araştırma döneminde olduğumuz bir süreçteyiz. O yüzden aşılarımızı olacağız. Yine bu 3 olan maske, el hijyeni ve mesafeye dikkat edeceğiz. Ve bu aşıların bizde nötralizan antikor dediğimiz spike proteinine, yani o hücrenin dışındaki o dikenlere karşı antikor geliştirip nötralizan bir şekilde bizi korumasını bekleyeceğiz. Bugüne kadar çalışmalar hep bunu başardığı yönündeydi. Biz de bunu bu şekilde olmasını istiyoruz ve aşılanacağız ve takip edeceğiz. Ne zaman biter sorusunun cevabı yok. Aşılanmanın herkese yapılması gerekiyor. Risk faktörleri zaten belirlendi. Sağlıkçılar ve morbid insanlarla. Ama Türkiye'de daha henüz faz 3 çalışmalarında gönüllülere yapılan aşı çalışmaları bitmedi. 15 Ocak'tan önce de bir aşılamaya başlayacağımız mümkün görünmüyor. O yüzden de aşı evet pandemiyi durdurmak için elimizdeki tek silah.
O yüzden olabildiğince hızlı bir şekilde umalım bir an önce yeterli dozda aşılarımız gelsin ve hepimiz aşılanabilelim.
Peki hocam, Türkiye'nin pandemi sürecindeki yönetimini, yani bu krizi yönetim biçimini gerek bakanlık tarafından gerekse hastanelerde alınan tedbirler vesaire yeterli buluyor musunuz? Yani ya da çok daha ekstra şeyler yapılabilir miydi? Yapılabilir mi?
Ben bunu bizim Türkiye açısından bakmıyorum. Dünyada yapılması gereken böyle bir pandemide bütün herkesin aynı anda kapanması gerekirdi belki de.
Evet. Evet.
Ama dünya çok global. Herkes birbiriyle hareket halinde. Sadece internet üzerinde değil. Uçaklarla her şekilde biz her yerde olabiliyoruz. O yüzden de bu kadar hareketin, turizmin ve kapitalizmin olduğu bir dünya düzeninde eksik mi?
Kapitalizm.
Evet, çok eksiklerimiz var. Yapabilir miyiz? Yapmalıyız. Ama ben koronanın herhalde kıyamet alameti olduğunu düşünüyorum gerçekten. Ve bu kapital sistemin bir şekilde düzelmesi gerektiğini, doğaya saygı göstermemiz gerektiğini, bu kadar binadan yok olması gerektiğini. Çünkü biz şu an koronayı konuşuyoruz.
Evet.
Ama en büyük önümüzdeki problem kuraklık olacak. Çünkü ağaç yok, ağaç olmayınca su yok. Ve barajlar bitti. Bu sadece Türkiye için değil, bütün Türk dünya için aynı şey geçerli.
Tüm.
İnanılmaz bir mevsimler dönmeye başladı. Ocak ayında montla geziyoruz.
Evet.
Ve böyle olduğu zaman da doğayı bu kadar ekolojik dengeyi bozduğumuzda dünyanın sonu virüslerden gelecek bu şekilde. Buzullar eriyecek, belki de bilmediğimiz, anlamadığımız bir dolu eski ilkel çağlardan gelen virüsler gelecek. Bu bence artık bundan sonra ne ilk pandemimiz ne de son pandemimiz olacak.
Yani bunda yaşayan neslin dünyaya kötü davranmasının etkili olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet.
Ve bu da biraz onun sonuçlarından biri diyebilir miyiz?
Evet, maalesef, maalesef öyle bizim toplum olarak değil, dünya insan olarak dünyayı sadece kendimize ait görmemiz ve yamyamlar gibi her önümüze gelen şeyi yok etmemiz, çekirge sürüleri gibi.
Maalesef. Evet.
Oysa biraz daha ileri nesilleri düşünerek davranmamız gerekirdi. Yapılan çok eksik var tabii ki. Dediğim gibi kapitalizmin bu kadarına izin verdiğini söyleyebiliyoruz. Ama bundan sonra da böyle devam edersek bu yeni pandemiler gelecektir. Sıradadır. Virüsler çünkü yerin altındalar, çıkarlar. Yok olmuyorlar. Sporun içerisinde milyonlarca yıl yaşayabiliyorlar.
Benzeri virüslere de ilerleyen yıllarda hazır olabiliriz.
Aynen öyle, benzerleri ve daha fenaları da olabilir.
Yani benzerleri.
Tenden bulaşan bir virüs de gelebilir. Şu an maskeyle korunabiliyoruz. O zaman ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarım bundan sonrasında daha müjdeli, daha keyifli haberlerle bir arada oluruz.
Ben de aynı şeyi umuyorum. Çünkü hasta bakıyoruz, insanlar, özellikle doktor arkadaşlarımız, gözümüzün önünde hiçbir şey yapamıyoruz.
Sağlıklı günlerle. Çok evet.
O kadar canımız yanıyor ki anlatamam. Ne yapabiliriz biz o kadar çok kendimize sorguluyoruz ki nerede eksik yapıyoruz, ne yapabiliriz? Günlerce birbirimizle konuşuyoruz, internette webinarlar yapıyoruz, Zoom toplantıları yapıyoruz, sürekli araştırmalar yapıyoruz. Ama son söz olarak ben şunu söylemek istiyorum. Lütfen biraz doğaya saygı.
Doğaya saygı.
Evet. Biz ona saygı duymazsak o bizi hiç duymayacak.
Teşekkür ederim. Evet, biraz da dünyanın aslında değişen dünyayla birlikte bizlerin aslında değişmesi lazım.
Kesinlikle.
Gelecek nesillere çok daha güzel miraslar bırakabiliriz aslında. Daha güzel hikayelerde, daha güzel günlerde inşallah.
İnşallah. Güzel günlerde görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.